Arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz dayı karşıdan sallana sallana geldi. Arabanın üstünde çilentiyle yağmış olan karı bildiğiniz toplayıp toplayıp yalıyor. Anlam veremedik. Bir video çekelim dedik. Bilmiyorum, adam bildiğin camı falan yalıyordu zaten yani. Bayağı da dalmış bakın. Seyredin. Bence kafa gidik. Yani bence Alzheimer falan olabilir.
Ayaklar da özürlü.
Ayaklar özürlü değil. Çukura düşmüş bence.
Yok hayır, sağ ayakta özürlü var.
Özürlü mü? Özürlü mü? Bak yalıyor bak. Gördüğünüz bak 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 bak. Gördüğün yiyor ya.
Yalıyor.
Bildiğin yiyor ya. Bir şeyler yapıyor bu. Bir şeyin farkında, bir şey yapmaya çalışıyor ama
Araba sahibi bunu görse
araba yiyor diye herhalde. Bak. Bak. Tamam yedi bu kadar. Karnı doydu şu an gidiyor. Değişik bir adam. Görüyorsunuz.
sıra çöp bidonuna geliyor.
Çöpe geldi sıra. Rahatsız olabilir bilmiyorum. Alzheimer olabilir. Yani mantıklı bir hareket yoktu şimdiye kadar.
Evet.
Bak çöpten de bir şeyler yiyor. Kar yiyor, kar yiyor.
Çöp, çöp, çöpten bir şeyler yiyor.
Kar yiyor. Kıyamam ya. Rahatsız mı acaba? Karton yiyecek şimdi herhalde ya. He? Ne yaptığını anlam veremedik.
Bilemiyoruz.
Nura bir beş lira verelim mi lan?
Beş lira. Ne yeter garibime be.
He?
At bari şöyle gönlünden bir yüzlük.
Param yok ki, on beş lira param var, beş lirasını ona veriyorum. Daha ne, on lirasını veremedi, beş lira bana kalsın ya.
Sigara içme, on lirasını ver ona.
Sigara içmeden yaşanır mı ya?
Aa.
Aa eli kanıyor herhalde. Dur, eli kanıyor onun. El, elinde kan var onun.
Yalıyor.
Anlam veremedik. Siz anlam verirseniz yorum tarafına paylaşın. Beğenin, teşekkür ederiz.
Geliyor.
Sağ ol. Sağ ol.
Geliyor. Acaba şimdi nereye yiyecek?
Vallahi bize doğru geliyor. Bizi araba yemesin de.
Aman Allah'ım.
Vallahi kaldı.
Pardon. Kalk. Kalk.
Sıyırma birader. Para bonumuş. Verme para bana, verme.
Hadi canım.
Verme.